Herkese merhaba, ben Havva Simit. Bugün yorulma analizi, yükleme frekanslarının tanımlamaları ve çözüm metotları üzerine konuşacağız. İlk önce gerilme ve birim uzama eğrisinden başlayarak konuya giriş yapacağız. İlk olarak bilmemiz gereken birkaç tane değer var. Fatigue analizde, yani yorulma analizinde değerlendireceğimiz birkaç tane değer var. Bunlardan bir tanesi akma gerilmesi. Akma gerilmesi nerede? Şu alanda. Alt ve üst limit değerleri var. Alt ve üst değerleri sınırlar ya da arasında herhangi bir değerde akma gerilmesi için geçerlidir. Bu arada bir değer akma gerilmesi olacaktır. Parça elastiklik bölgesinden ayrılıp plastik deformasyona uğramaya başlayacağı zaman artık akma gerilmesini geçecektir. Buradaki akma gerilmesinin değeri sigma Y, sigma yield olarak geçecektir. Bu ilk kritik değerimiz. Bir diğer değerimiz ise sigma U, sigma ultimate, ultimate strength. Sizin elinizdeki parçanın maksimum dayanabileceği gerinim değeri olacaktır. Gördüğünüz gibi ultimate maksimum gerilme değeri. Maksimum gerilme değerinden sonra plastik deformasyon belli bir süre daha devam edecek. Ardından ultimate'ın altında bir değerde kopacaktır. Dolayısıyla ultimate değeri yani sigma U, akma değeri sigma Y bizim için iki önemli faktör. Şimdi fatigue analizde bunlar ne zaman işimize yarayacak? Bunları irdeleyeceğiz. İlk olarak fatigue analizi stres analizinden ayıran şey nedir? Öncelikle stres analizinde bir yükün belirli bir sürede sabit bir şekilde, sabit bir değerde uygulandığını veya anlık bir de anlık olarak uygulandığını farz ederiz. Ancak yorulma analizinde uyguladığınız yükün belirli değişkenler arasında farklı farklı değerlerde uygulanacağını düşünür ve belirli bir süre boyunca bu değişken değerlere maruz kalacağını farz ederiz. Yorulma analizinde sizin uyguladığınız bu değişken kuvvetler, değişken yükler başlangıçta ufak deformasyonlara, ki buna biz stage bir, aşama bir diyoruz. Ardından yükün zaman içerisinde yine uygulanmaya devam etmesi başlangıçtaki deformasyonun elinizdeki parçanın üzerinde yayılmasına, yani aşama iki olan yayılım bölgesine ulaşacağını, en sonunda da ulaşılan maksimum gerinim değerinin artık parça üzerinde hasara sebep olacağını ve aşama üçteki gibi parçanın kalıcı bir plastik deformasyona uğrayacağını görürüz ve bunlara bu hesaplamayı yapabilmek için de fatigue analizi kullanırız. Statik analiz ya da stres analizi doğrudan bunun için yeterli değildir. Yine grafik üzerinden değerlendirecek olursak gördüğünüz gibi yine üç tane aşamamız var. Öncelikle çatlağın oluşumu, Aşama birdeki gibi. Daha sonra çatlağın yayılması, yani üzerinde oluşan hasarın parça üzerinde e, farklı alanlara ulaşması. En sonunda da gerinim değerinin parçanın üzerindeki o hasarlı bölgedeki gerinim değerinin artarak parçada kalıcı hasara sebep olması bizim için önemli bir değer. Şimdi birkaç tane değere ihtiyacımız var demiştik. Bunlar neler? Bir tanesi sigma M, mean stress. Gördüğünüz gibi sigma M değeri maksimum gerinim değeri ile minimum gerinim değerinin toplamı bölü iki olacak şekilde bulunabilecek bir değer. Şimdi bu değerler bizim için neden gerekli? Öncelikle ondan bahsedelim. İlk başta söylediğimiz gibi farklı çözüm metotları, fatigue analizi için farklı çözüm metotları gerekecek. Bu farklı met- çözüm metotları içerisinde sigma M, sigma R, sigma A, sigma A değerleri farklı çarpanlar veya toplama çıkarma yapılacak farklı değerlerle kendi içerisinde formülasyonlara sahipler. Dolayısıyla her biri bu benzer değerlere ihtiyaç duyduğu için biz de bu değerleri değerlendireceğiz. İlk olan de, e, ne demiştik? Mean stress. Gördüğünüz gibi maksimum gerinim değeriyle minimum gerilme değerinin toplamının yarısı demek. Şimdi de, e, uygulanan kuvvetin değişken olduğundan bahsetmiştik. Değişken olduğu için yüksek olduğu bir değerde gerilme, e, oradaki stres değeri yüksek olacak. Düşük olduğu değerde de oradaki stres değeri düşük olacaktır. Dolayısıyla bir maksimum strese sebep olan yük değeri var ki biz bunun oluşturulduğu, oluşturduğu gerilimden kaynaklı strese sigma max diyoruz. Bir de düşük e, birimde, düşük ölçüde uygulanan kuvvetin neden olduğu stres var. Buna da sigma minimum diyoruz. Bir diğeri ise stress range. Bu ne demek? Maksimum stresle minimum stres arasındaki farktan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu iki değeri birbirinden çıkaracağız. Bir diğeri ise alternating stress. Yine bu da e, yorulma analizinin içerisinde kullanılan farklı metotlarda hesaplamaya katılacak değerlerden bir tanesi. Bunda da sigma m'nin, yani mean stress'in yer, e, tam tersi olacak şekilde maksimum gerilme değerinden maksimum stres değerinden minimum stres değerini çıkarıp ikiye bölüyoruz. Son olarak bir de burada stress ratio kısmı var. Maksimum stres bölü minimum stres olacak şekilde stress ratio'yu büyük R olarak bulabiliriz. Şimdi buradaki değerlerimizin bir eksi bir olduğu, bir de sıfır olduğu, bir de değişken olduğu üç tane e, alanımız var. Bunların neye göre sıfır, eksi bir veya değişken olduğuna bakalım.
Şimdi uygulanan gerilmenin, uygulanan yükün sebep olduğu stresler belirli bir frekansa sahiptir. Yani bu frekansın pik yaptığı noktada sigma max'ı, dibi gördüğü yerde de sigma minimumu görürüz. Bir, bizim burada bulacağımız mean stress neydi? Maksimum stres artı minimum stres bölü iki dediğiniz zaman sigma m'yi buluyordunuz. Burada ultimate stress, alternating stress vardı. Alternating stress neydi? Sigma max eksi sigma min bölü iki. Yani şurada gördüğünüz sigma A, sigma alternating değeriydi. Bu dalga, gördüğünüz, ekranda gördüğünüz dalga, uygulanan stresin kendi frekans değerini bize e, genel olarak anlatmak için kullanılmıştır. Şimdi e, bir stress ratio vardı. Hatırlıyorsanız maksimum stres bölü minimum stres dediğiniz zaman orada R'nin eksi bir olduğu, sıfır olduğu, bir de değişken olduğu değer vardı. Şimdi şurada gördüğünüz gibi constant e, amplitude load zero base dediğiniz zaman alttaki alanda frekansın, yani uygulanan minimum stresin sıfıra vardığı, maksimum stresin ise belirli bir değerde olduğu kısım var. Sizin uygulanan minimum stresiniz sıfır olduğu zaman R'yi zero base olarak almanız gerekiyor. Zero base değeri neydi? Gördüğünüz gibi <clears throat> R'nin sıfır olduğu değerdi. Çünkü neden? Maksimum stres değeri belirli bir stres değeri, minimumsa sıfırda olduğu için sayı bölü sıfır, sıfır olacağından dolayı zero base loading olacaktır. Bir diğeri ise e, fully reverse olan kısım. Bu ne demek? Sizin maksimum gerilme değeriniz artıda, e, minimum gerilme değeriniz eksi de aynı değer olacak. Dolayısıyla artı bölü eksi aynı değer eksi bir olacağından dolayı fully reversed, yani R eksi bir olacaktır. Son olarak uygulanan yükün frekansına baktığınız zaman yine maksimum değerin belirli bir değerde olduğu, minimumsa maksimumdan farklı bir değerde olduğu. Yani sıfır ile eksi bir dışında farklı bir değere tekabül eden bir stress ratio kısmımız olacak. Burada da load ratio kısmından uygulayacağınız maksimum ve minimum gerilmeler bu şekilde bu değere tekabül ediyorsa, yani sıfır ve eksi bir değerinin dışındaysa load ratio'yu seçmeniz gerekecektir.
Yine burada kullanılabilecek metotları sol tarafta göstermiş bize. Yorulma analizinde hangi metotların kullanılacağı. Soderberg Line, Geber Line, ASME Elliptical ve Goodman olmak üzere dört tane sizin çözüm sırasında tercih edebileceğiniz Stress Correction Method dediğimiz stresi doğrulama metodumuz var. Şimdi bu metotlar neden varlar ve neye göre tercih ediliyorlar? Onun üzerine konuşalım. Parçalarınızın sünekliğine veya kırılganlığına bağlı olarak seçebileceğiniz doğrulama metodu değişkenlik gösterecektir. Eğer ki parçalarınız akmaya başladıktan sonra hemen kırılıyorsa ya da kopuyorsa ya da hasara uğruyorsa bu ne demek? Sizin elinizdeki parça kırılgan bir parça. Yani elastiklik bölgesinden hemen sonra kopuyorsa sizin elinizdeki parçanın kırılgan bir parça olduğunu e, görürüz. Burada da gördüğünüz gibi Soderberg Line ve Gebe, e, ASME'de hemen parçanın sigma Y'de koptuğunu görüyoruz. Bunlar ASME Elliptical ve Soderberg Line böylece kırılgan malzemeler için kullanılabiliyor. Bir diğeri ise yine Goodman ve Geberline'in kullanılacağı metotlarda ise artık parçanız akmadan sonra plastik deformasyona uğruyor ve ultimate stress veya daha ilerisindeki bir değerde kopuyor. Dolayısıyla sizin parçanız elastik deformasyonun dışında plastik deformasyona da maruz kaldığı için parçanızın sünek olduğunu anlayabiliyoruz. Dolayısıyla sünek malzemeler için kullanabileceğiniz iki tane metot var. Bu Geberline ve Goodman Line olmak üzere metotlarımız. Bunların gördüğünüz gibi kopmasının olacağı değer sigma ultimate ve sonrası sünek malzemeler için geçerli. Kırılgan malzemeler içinse Soderberg Line ve ASME Elliptical olmak üzere iki tane kullanabileceğimiz metot bulunmakta. Şimdi baktığımız zaman sizin kırılgan bir parçanız da yorulmaya maruz kalabilir. Dolayısıyla yorulmaya maruz kalan parçanızın çevrim ömrünü hesaplayabilmeniz için iki farklı metot var. Burada çevrimi neye göre tercih edeceksiniz onu düşünmemiz gerekiyor. Peki bu çevrim nedir? Öncelikle ondan bahsedelim. Ekranda gördüğünüz gibi parçanızın uygulanan stresi belirli bir uygulama süresinin sonrasında, uygulama sayısının sonrasında parçanızın hasara uğrayacağını görüyoruz ve bizim için uygulama Adedi, süresi cycle olarak geçiyor. Bu cycle düşük cycle'lı yorulma ve yüksek cycle'lı, yüksek çevrimli yorulma olmak üzere iki farklı fatigue analiz türü bize burada sunuyor. Düşük cycle'lı, düşük çevrimli yorulma analizinde parçanızın on üzeri dört veya daha az çevrimde, yani uygulamada kırılacağını ya da hasara uğrayacağını görüyoruz. Bu ne demek? Elinizdeki malzemeler on üzeri dört uygulamadan daha az uygulamada kırılıyorsa ya da daha doğrusu hasara uğruyorsa elinizdeki malzemenin kırılgan olduğunu görüyorsunuz. Eğer ki elinizdeki malzeme on üzeri dörtten fazla çevrimde yorulmaya maruz kalıyorsa buna da yüksek çevrimli yorulma analizini tercih edebiliyoruz. Bunlar da neler için geçerli oluyor? Sünek malzemeler için geçerli oluyor. Şimdi baktığınız zaman yukarıda bir grafiğimiz var. Alternating stresi gösteriyor. Alternating stresimiz neydi? Sigma maksimum eksi sigma minimum bölü iki. Yani maksimumun yüksek olduğu, minimumun düşük olduğu değerin yarısı olacak şekilde. Dolayısıyla çıkan yüksek gerilmede bu parçanın hasara uğradığını görüyoruz. Yük-, yüksek bir gerilmede hasara uğruyorsa doğrudan neydi? Parçamız kırılgan bir parçaydı. Dolayısıyla yüksek stres değerinde aniden hasara uğradığı için düşük çevrimi seç-, göre seçmek zorundayız. Eğer ki parçanız daha düşük bir stres değerinde daha uzun bir çevrim süresinde hasara uğruyorsa düşük çevrimli yorulma analizini tercih ederiz. Sağ tarafta da yine uygulanan strese bağlı olarak çevrimlerin süresi elastik veya elastoplastik parçalar için, malzemeler için tanımlanmış. Stresin maksimum olduğu değerde eğer ki bir parçanız hasara uğrarsa daha düşük bir çevrimde uğrayacaktır. Dolayısıyla bunlar kırılgan malzemelerdir. Dayanıklılık limitiniz arttıkça sizin parçanızın çevrim süresi artacak ama dayanabileceği stres limiti de düşmeye devam edecektir. Endurance, e, strength dediğimiz dayanıklılık limitine kadar, dayanıklılık gücüne kadar parçanız dayanmaya devam edecek ve çevrimini, süresini tamamladığında düşük bir stres değerinde çevrim süresi boyunca uğradığı hasar sebebiyle ultimate stresin altında bir değerde hasara uğrayacaktır. Yorulma analizi hakkında bugün bunlardan bahsettik. Önümüzdeki derslerde yine çevrimlerden, bunların uygulamalarından, seçerken hangi metotları kullanacağımızın birebir gösteriminden bahsedeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.